Almanya vatandaşlık şartları vatandaşlık almak isteyenlerin işleri kolaylaşıyor. Almanya'da Eylül iki bin yirmi birde yapılan genel seçimlerin ardından Sosyal Demokrat Parti, S P D, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti'nin, F D P, kurduğu hükümet, ülkede yaşayan yabancıların Alman vatandaşlığına geçmelerini kolaylaştırmak istiyor. Almanya İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Maximilian Kahl, Berlin'de düzenlenen basın toplantısında, İçişleri Bakanlığı'nda vatandaşlık yasasının modernizasyonuna ilişkin bir yasa tasarısı üzerinde çalışıldığını ve çalışmaların neredeyse bittiğini söyledi. Çalışmaların tamamlanmasının ardından tasarının üzerinde istişare edilmesi için diğer bakanlıklara gönderileceğini belirten Kahl, bundan dolayı tasarıya ilişkin ayrıntıları aktaramayacağını kaydetti. Kahl, vatandaşlık yasasının modernizasyonun hükümet protokolünün önemli projelerinden biri olduğunu vurgulayarak, Alman hükümetinin Almanya'yı göç ülkesi olarak gördüğünü ifade etti. Koalisyon protokolüne işaret eden Kahl, hükümetin çoklu vatandaşlıklara imkan vermek ve Alman vatandaşlığına geçişleri kolaylaştırmak istediğini, misafir işçi olarak ülkeye gelen ilk kuşağın Alman vatandaşlığına geçişlerinin kolaylaştırılmasının ve buradaki engellerin azaltılmasının hedeflendiğini kaydetti. Öte yandan, Bild gazetesinin İçişleri Bakanlığı'nda tasarıya ilişkin sürdürülen görüşmelere dayandırdığı haberine göre, hükümet ülkede yasal olarak beş yıl yaşayan yabancılara Alman vatandaşlığına geçme imkanı verecek. Göçmen kökenli ebeveynlerden birinin yasal olarak beş yıl boyunca Almanya'da yaşaması durumunda bu ebeveynlerin ülkede doğan çocukları otomatik olarak Alman vatandaşlığı alabilecek. Hükümetin, yabancıların Alman vatandaşlığına geçişlerde kendi vatandaşlığından vazgeçme zorunluluğunu kaldırmayı istediği, böylelikle çifte vatandaşlığın birçok durumda normal olacağına işaret edildi. altmış yedi yaş üstünde olan ve misafir işçi olarak ülkeye gelenler için yazılı sınav zorunluluğu kaldırılacak ve bu kişilerin Alman vatandaşlığı almaları için sözlü iletişim sağlamaları yeterli görülecek. Uzmanlar, tasarının yasalaşması durumunda yaklaşık iki milyon yabancı ülke vatandaşının bu uygulamadan yararlanabileceğini öngörüyor. Tasarının Bakanlar Kurulu'na ve ardından Federal Meclis'in gündemine ne zaman geleceği ise henüz belli değil.